Çok değerli dostlarımız, çok kıymetli komşularımız. Şimdi gelin hep beraber sesimizi duyan, bizim göremediğimiz, bizi gören ve duyan bütün dostlarımız buradaki Şile'de bu akşam itibariyle, hatta dün itibariyle başlamış olan ve sizlere az önce hatırlatmış olduğum gibi her hafta bu Temmuz ayı boyunca
Hoş geldiniz. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yollarda. Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var, aldanma geçer azar. Sensiz bana dünyada kapanmıyor açtığın yaralar, hesabını sorar yaradan. Ama hazırsın. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Yolun hem yokuşun karanlık, derdime dert eklemeden artık, gittiğinden beri peşimde yalnızlık. Kim dost kim düşman tanırdık, hep yalan. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Teşekkür. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Harika görünüyorsunuz buradan. Hepinizin ayaklarına sağlık.
Olmaz civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Oynar gider yarım aklımda, ben de durum dolanayım. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir bile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım. Ay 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 ay. Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin? Bal damlıyor her kelimenden, kimse alamaz seni benden. Öyle güzel ki yerin bende, güller açar her güldüğünde. Her gecem günüm senin olsun, al ömrümü ne istiyorsun? Bitmesin seninle bu hikayemiz, aşkınla delirdim işte tertemiz. Siz de nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin? Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler.
Efendim bu güzel çiçek bütün komşularımız, bütün dostlarımız, hemşehrilerimiz adına sizlerin de içten alkışlarıyla efendim Zehra'ya takdim ediliyor. Sanmayın ki fotoğraflarda alkışlarınız, o güzel kahkahalarınız, neşeleriniz görünmez, duyulmaz. Merak etmeyin efendim.
Evet Sayın Kaymakamım, çok değerli kamu kurum ve kuruluşlarının müdürleri, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, değerli Ağvalılar. Nasıl, memnun muyuz? Zehra Hanım biraz sesi az duydu. Nasıl, memnun muyuz? Evet, Ağva her zamanki gibi muhteşemsin. Evet, Şile'deki, Ağva'daki konserlerimize buradan başladık.
Harika.
Sizinle başladık.
Ben de burada olmaktan çok mutluyum.
Evet, sordum Zehra Hanım'a, daha önce geldiniz mi? İlk defa geldim, çok beğendim dedi. Bundan sonra gelecek inşallah.
Hep sürekli geleceğim.
Evet, eğlenmeye devam edelim. Zehra Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli heyetine teşekkür ediyoruz. Ağvalı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Kendinizi şöyle kuvvetle bir alkışlar mısınız lütfen? Bugün yaz sezonunun açılışını Ağva'dan yaptık. Hafta içerisinde, hafta sonu devamlı etkinliklerimiz devam edecek. Temmuz ve Ağustos aylarında bu eğlenceye bütün hızımızla devam edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Kalın sağlıcakla.
Sayın Başkanımıza coşkulu alkışlarınızla teşekkür ediyoruz efendim.
Kaldıralım mı elleri? Hadi herkes kaldırıyor. Kaldır, herkesi görmek istiyorum. Süper hızla gelişti her şey bir anda senindir canım. Nereye istersen sür köle diye, sensiz ölürüm cennette. Bilenlerle. Sana, sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Çok acelesi var gibi, çok acelesi var gibi. Harikasın Timo, hoş geldin. Kaldır elleri haydi. Tenindeki o kokusu biter mi böyle, geçer mi söyle, İhanetin acısı. Aşkta bekçi mi gerekli, sevginin anlamı yok mu? Azaltın bu güven duygusu. Şimdi kiminle kandıran.
Sever severken düşünce gözden her şey olduğu gibiyken, kapıyı çalarken sabah olurken, nerede nasıldı sorarken, yüzünde yok. Senin önünden geçip sana bakmayacağım. Beni kırdığın gibi kalbini kıracağım. Beni dinlemedin ya, seni duymayacağım. Güzel elbiselerimi giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım. Beni kırdığın gibi kalbini kıracağım. Beni dinlemedin ya, seni duymayacağım. Yürü anca gidersin.